Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah. Bugün yetim bir ailemizin yanına gidiyoruz.
صنعة أوجدتها يا باري وملكت فيها معصم.
Geçtiğimiz dönemde ailemiz için bir kampanya düzenlenmiş, içerisinde yaşayabilecekleri güzel bir evleri olsun istemiştik.
حسن التأمل بالإله وصال، كالجمال يرى ويطلب نبعه، كالقرب حين دعاء، أم تداعب طفلها وتضمه أملا، كما حاجاتنا منا إليك نريد يا الله.
Eşim vefat ettikten sonra iki çocuğumla beraber hayat mücadelesi vermeye başladığımız dönemlerde Allah bize Ecir Kapısı'nın aracılığıyla çok güzel lütuflarda bulundu. Yaşam şartlarının çok zor olduğu bu dönemde Ecir Kapısı bizi hiç terk etmedi ve sürekli yanımızda oldu. Allah'a hamdolsun. Çok çok teşekkür ederiz. Allah kendilerinden razı olsun. Dualarımızla hep onların yanında olacağız.
Sizlerin de katkılarıyla ailemize güzel bir ev aldık. Çaresiz gönüllerin çatısı olmayı bizleri vesile kılan Allah'a hamdolsun. Allah Azze ve Celle sizden ve bizden kabul buyursun.
وتضمه أملا كما حاجاتنا.